Merhaba arkadaşlar. Şöyle televizyon kablosuna konnektör yapmasını göstereceğiz. Arkadaşlar şöyle yeteri kadar kablo, iki tane konnektör, bir de ek yapmakta kullanılan, eğer ek yapılacaksa TV kablosuna şöyle ek konnektörü olması gerekiyor. Şimdi öncelikle bu TV kablosunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar şöyle bir ölçü alıyoruz. Ölçü aldıktan sonra tabii bu TV kablosunu da şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Bunun düzgün olması için saçakların ortaya temas etmemesi için düzgün bir şekilde ayarlıyoruz. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ne kadar çok olursa veyahut da bakır mı alüminyum mu bu şekilde şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle çevirdiğimiz zaman değerli arkadaşlar şöyle konnektörümüzün beyaz kısmı içinde görüyorsunuz şöyle. Beyaz kısmı şurada bir sınır var. Oraya kadar gelecek. Şu uç kısmı da yaklaşık olarak şöyle 2 milim falan önde kalacak. Şu şekilde tamam. Bu ucumuz hazır. Şimdi ikinci ucumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Yine şöyle bir ölçü alıyorum. Ölçü aldıktan sonra şöyle falçatayla çiziyoruz. Falçatayı çizdikten sonra bakın şimdi buradaki temel mantık şu. Şu aradaki parçayı alabilirsiniz veya almayabilirsiniz ama şu dışındaki şu kablolarla şununla içindeki kablo birbirine temas etmemesi gerekiyor. Şu şekilde yapıyoruz. Sonra şuradan şöyle tekrardan çeviriyoruz. Böylece iki ucumuz da hazır olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle uçları bantlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Burayı da bantlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi eğer ek yapacaksak arkadaşlar hiçbir şekilde başka bir şeyi kullanmıyoruz. Diyelim ki kablomuz kısaydı, ek yapacağız. Bu şekilde ek kablomuzu böyle kullanıyor, takıyoruz. Tamam, işlem bu kadar.